Oh, annem uyuyorken ben de burada abur cubur keyfi yapıyorum. Bonibon yiyorum. Şimdi de şeker yiyeceğim. <laughs> Çok güzel bu şeker. Ay sessiz olayım, annem beni duymasın. Arkadaşlar sizce ben annemden gizli şeker yemeli miyim? Veya şeker yemeli miyim? Eğer sizce yememeliysem, gizli iş yapmamalıysam bu videoyu beğenir misiniz? Herhalde sanki bu şekerler bana sağlıksız gibi geliyor. Ama yiyeceğim. Mii, çok tatlılar. Ha, ha, yam, yam, yam. Ah ne güzel uyudum be. Kuş gibi hafifledim. Elif sen ne yapıyorsun kız ben uyurken? Sen yine benim gizli zulamdan, sağlıksız zulamdan şeker mi aldın kız? Ben sana demedim mi böyle şekerleri yemeyeceksin, dişlerin benim gibi bak böyle ıh, bak ıh, bak böyle çirirler bak bak ağzımda damak var damak, ağzıma diş taktırdım bak. Hı, görüyor musun kız? Bana ne anneciğim? Benim dişlerim gayet sağlıklı. Senin yaşına geldiğin zaman düşünürüm onu artık. Damak mı taktırırım, implant mı yaptırırım ya da diş mi fırçalarım onu düşünürüm, tamam mı? Ben bu şekeri yiyeceğim. Ver bakayım kız, ver. Ver sana dedim, şekeri yemeyeceğim dedim. Aa, ne yaptın anne ya? Sayende, teşekkür ederim. Sayende dişlerim çürümeyecek. Gözüm çürüyecek. Baksana gözümün kirpikleri dökülecek. Gözüme yapıştı. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi? Amanin, ne ettim ben kız? Dur dur, aklıma bir fikir geldi. Elif, bu Utku'yla Asel'in annesi bunu biliyordur. Çünkü Utku'yla Asel'in gözüne de şeker yapışmıştı. Ben gidip ondan yardım isteyeyim. Hadi oraya gidiyoruz. Kalk kız, kalk. Aa, kim şimdi bu bu saatteki? Aa, Rukiye Hanım sizin ne işiniz var burada? Sorma kız, sen bu işlerden anlarsın. Elif'in gözüne şeker yapıştı, bir çıkarıver. He. Nasıl ya? Ee, aa, gel Elif gel bakalım. Ne oldu böyle ya?
Ne oldu anne? Elif mi geldi? Ee!
Dur anneciğim korkma korkma. Bu sefer Elif.
Ne kadar korkunç gözüküyor.
<laughs> Bu sefer Elif. Aa, <laughs> Utku bayıldı ya, Allah Allah. Abi niye bayıldı böyle ya anneciğim? Sadece Elif'in gözüne şeker yapışmış. Yaramazlık yapamaz şu anda.
Hiç yaramaz değil.
Evet anneciğim şu an yaramazlık yapamaz.
Ya.
Sadece gözündeki şekeri çıkarmam için yardım istemeye geldiler ya.
Eğlenceliymiş.
Evet anneciğim dur, sessiz olun. Vallahi şu kızın gözündeki şekeri çıkarıver gari. Yanlışlıkla onun elinden alırken gözüne yapıştırdım. Vicdan azabı çekiyorum kız. Tamam tamam Rukiye Hanım dur, ben halledeceğim şimdi. Ee, gözüm acıyor. Siz kesin acıtırsınız beni. Yaramazlık yapmıştım diye. Dur dur Elif'ciğim, öyle, olur mu öyle şey hiç? Hadi gel senle biz banyoya gidelim, gözünü ıslatarak çıkaracağım ben onu. Gel bakalım. Bu kadar kolay mıydı ya? Annem de yapardı bunu evde. Yok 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 ben yapamam ben yapamam kızım ben yapamam. Aa, beni şeker tutar. Yok yok yok. Gel bakalım gel Elif'ciğim gel. Gel hadi banyoya gidelim, ben şekeri çıkaracağım, merak etme.
Acımayacak değil mi? Hayır hayır Elifciğim, merak etme. Bak şimdi ben şurada şimdi elimi bir ıslatacağım şöyle. Hmm. Gel bakalım yavaş yavaş şöyle gözünü ıslatalım şu kenarlarını. Tamam mı, şuralarını? Aa, dikkat et, dikkat et. Merak etme Elifciğim, tamam dur birazcık daha ıslatayım. Ha, şöyle biraz daha ıslatalım. Gel bakalım Elifciğim, birazcık daha çok ıslatacağım bu sefer, tamam mı? He. Şimdi yavaşça çekmeye çalışacağım. Kafanı kaldır bakalım Elifciğim. Hazır mısın? Hayır. Tamam, sakin ol. Üçe kadar sayıyorum. Derin bir nefes al. Bir, iki, üç. İşte oldu. Bu kadar da Elifciğim ya. Vay be, bu kadar kolay mıydı yani? Evet Elifciğim, al bakalım şekerini. Teşekkür ederim İmran teyze. <laughs> Rica ederim Elifciğim. Aa, şekeri çöpe mi atmaya karar verdin? Evet, artık şeker falan yemeyeceğim. Çok sağlıksız. Hem dişlere hem de gözlere zararlıymış ya. Rukiye Hanım, Rukiye Hanım. Şşş. Aa, inanmıyorum ya. Hemencecik uyuyuverdi bu kadın burada. Sanki kızı için değil, kendi uyumak için gelmiş ya. Rukiye Hanım, hey. Hey. Ha, nyam, nyam, nyam. Asel, bu Rukiye teyze, siz mi bir şey yaptınız anneciğim? Hemen nasıl uyuyuverdi orada?
Yo. Ne bileyim anne, ben kendi kendime burada oynuyorum.
Ne yapıyorsun sen yine? Aa, Utku nerede? Utku bir şey yapmış olmasın sakın.
Anne ben buradayım. Ben hiçbir şey yapmadım. O küt diye uyudu vallahi ya. Havada akşam oldu.
Asel, sen ne yapıyorsun bakayım öyle? Elinde senin oyuncak makyaj seti mi var?
Eyvah! Anne! Kırmızı alarm! Elif eski haline geri döndü.
Anne, bu renkli marshmallowlar için çok teşekkür ederim. Bunlardan bugün bir sürü kişi istedi benden. Özellikle de Bücür Cadı. Öyle akıllı olursan ben sana daha neler alırım kuzum. Vermedin değil mi Bücür Cadı'ya? <laughs> Onu annesi alsın cadılar pazarından. Bulabilirse tabii. <laughs> Vermedim tabii ki anne. Verir miyim hiç? Bana o kadar tuzakları kurdu Bücür Cadı. Ay çok uykum geldi anne. Ben şimdi bu marshmallowlarımı alıp saklayacağım. Uyuyacağım, tamam mı? Şşş. Şşş. Anneme bak ya. İki dakika sohbet etsem hemen horlamaya başlıyor. Neyse ben de gidip yatayım. Şekerlerimi de yastığın altına koyacağım. Oley. Na, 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 na. Yuhuu. Ha, şimdi artık yatabilirim. Önce bu marshmallowlarımı bu yastığımın altına koyacağım. Her gün bir tanesini yiyeceğim. Hmm. E o zaman ben yatayım arkadaşlar. İyi geceler. Hop. Elif yatar. Bye. <laughs> Hmm.
Hmm. Evet, evde herkes uyuduğuna göre ben o gıcık Elif'in marshmallowlarını artık alabilirim. Sihirlerim olduğunu unuttum galiba Elif'ciğim. Şşş. Arkadaşlar sessiz olun. Marshmallowları almam gerekiyor. Sizce marshmallowları alabilecek miyim? Eğer alabileceğimi düşünüyorsanız videoyu beğenir misiniz arkadaşlar? Alamayacağımı düşünenler de yorum yazsın. Ama ben alacağım zaten, görürsünüz. Elif'in odasına gideyim. Ah. Şşş. Rukiye teyze horluyor. Ay. Hala uyumamış mı Rukiye teyze ya? Ay neyse, hemen şekerleri alıp gideceğim zaten. <laughs>
Hmm, vermeyeceğim sana şekerlerimden. Bücür cadı. Vermeyeceğim.
Amanın, bu benim geldiğimi anladı mı acaba? Uykusunda da beni sayıklıyor, baksana ne kadar büyük hayranım. <laughs> Acaba şekerler nerededir dersiniz? İçeriye bir bakayım. Sen uyu Elif'ciğim, sen uyu. Ay eyvah, bir şeye bastım, kaçayım hemen, kaçın kaçın.
Hah, ne oluyor? O da ne? O da ne? O da ne? Şekerlerim, şekerlerim nerede? Şekerlerim. Aa, şekerlerim buradaymış. O ses de neydi ya? Herhalde kedi dolaşıyor yine odada. Neyse ben yatayım yine. Bu sefer kediyi görebilmek için ışık açık uyuyacağım. Bir koyun, iki koyun, üç koyun.
Ay az kalsın uyandıracaktım. Nereye koydum şekerleri Elif? Ha? Buldum. Arkadaşlar siz olsaydınız şekerleri nereye saklardınız? Hmm, biraz düşünelim. Ben olsaydım cadı kazanımın içine saklardım. İksir küpüme koyabilirdim. Hmm, sihirli dolabıma saklayabilirdim. Aha! Dolaba bakmam gerekiyor. Hemen dolaba bakalım. Bu ne böyle, her yeri oyuncak doldurmuş ya. Bakalım. Ay bu ne böyle rengarenk süslü püslü şeyler. Hiç şeker yok burada. Öbür tarafa bakacağım. Çok sıkıcısın Elif ya. Bir de bu tarafa bakalım. Hı? Ay burada da hiçbir şey yok ya. Kokuşmuş çorapları burada. Bu tarafta ne var bakalım. Ay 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 ay. Hep renkli ince boncuk şeyler hiç bana göre değil. Neyse hemen buradan uzaklaşayım. Daha iyi düşünmem gerekiyor. Ne dediniz arkadaşlar? Yastığın altında mı? Tamam, şimdi hemen oraya bakıyorum.
Şşş. Seni gidip bücür cadı.
Ay arkadaşlar şuna bakın, nasıl bir uyuma şekli böyle? Siz dünyalar böyle mi uyuyorsunuz? Ben de bu dünyada yaşıyorum ama cadıyım, şekerim. Ay, şimdi yastığın altına bakacağım. Ay. Elimi uzatacağım.
Hah, hah, o da ne? O da ne?
Eyvah, Hemen sihirle kaybolayım.
O da neydi ya? Birisi benim yastığımın altına elini uzattı sanki. Bakayım eyvah şekerlerim mi gitti yoksa? Oh be, şekerlerim buradaymış. Evde birisi var. Evde kim varsa onu bulacağım. Şekerlerim burada dursun. Hıh. Sen görürsün. Demek birisi benim şekerlerimi almaya çalışıyor. Hı? Acaba kim? Çok merak ettim. Kim olabilir acaba? Tabii ki de merak etmedim. Kesin bücür cadıdır o. Anne kalk çabuk kalk kalk. Evde birisi var anne, evde birisi var. Ay bana ne oldu öyle? <laughs> Şşş. Ay ay ne oluyor Elif? Ne oluyor kız? Ay bir uyutmadınız, bir uyutmadınız. Ne oldu, ne oldu? Kim geldi? Evi mi bastılar? Ne oldu? Sular mı kesti? Elektrikler mi kesti? Anne anne evde birisi var. Benim şekerlerimi almaya çalıştı. Eminim ya, yastığın altına elini uzattı. Kalk çabuk. Evde kim varsa bulalım. Kızım evde kimse yok. Birisi olsa ben hemen duyarım ya. Benim kulaklarım bilmiyor musun? Ben her şeyi duyarım. Rukiye her şeyi duyar. Merak etme sen. Üf anne duymadın işte, duymadın. Kesin bücür cadı benim şekerlerimi almaya geldi. Kesin sihir kullandı anne. Bu eve sarımsak falan koyalım da giremesin eve ya. Sarımsak döşeyelim her yere. Kızım ne sarımsağı? Elif vampir mi? Elif sadece cadı ya. Allah Allah, bücür cadı. Dur ben bakacağım şimdi içerilere. İçin rahat etsin bakalım. Bir bakalım bakalım. Bir terlik de elimde olsun. Önce mutfağa bakalım. Hmm, burada kimsecikler yok. Hmm. En iyisi ben de bu odaya bakayım. Kesin birisi var ya. Hmm. Her kim varsa benden kaçamaz. Önce Elif'in odasına bir bakayım bakayım. Hah. Yok. Bu kız hayal görüyor herhalde ya. Bir de bu odaya bakayım ben. Hmm. Huu, bu odadan sesler geliyor gari. Kesin burada. Kesin bu dolabın arkasında. Yavaş yavaş gideceğim. Terliği kafasına atacağım şimdi. Hmm, nerede bu ya? Oh! Anne o benim ben. Ben ben Elif, ne yapıyorsun kız? Ay. Ben seni eve giren kişi zannettim kızım. Bak evde hiç kimse yok. Bir tek sen varsın. Görüyor musun? Baban da horluyor içeride. Yat çabuk aşağı yat. Sen o şekerleri bana ver de ben saklayayım. Evde hiç kimse yok. Hadi yavrum. Hadi iyi geceler, iyi geceler. Tatlı rüyalar. Mışıl mışıl. Arkadaşlar siz gördünüz biliyorsunuz. Bücür cadıydı o. Ama ben ona bir tuzak kuracağım. Takip edin beni, göreceksiniz. <laughs>